Şu oyundan atma sorunu var ya, yedi bitirdi bizi be. Hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün One Man Squad serimize
Enemy!
Otobüsünde fena şekilde devam ediyoruz çünkü bayağı bir ekip atladı.
Enemy down!
Atlarken şurada bir üçlü yelek görmüştüm, onu bir alabilir miyim ben? Turunculi, ne yapıyorsun?
Enemy! Enemy down!
Dur içeri gir. Önümde biri var. Tamam, ben çatıya tekrardan çıkacağım abi. Çok az bir mermim kaldı. O mermiyi de iyi değerlendirmem gerekiyor.
Enemy! Enemy down!
Her tarafta adamlar var. Ortalık fena karışık ya. Biraz beş elli altı bulsaydım çok güzel olurdu da.
Enemy! Enemy down!
Vrex ne yapıyorsun oğlum? Vallahi beş elli altı ya. Mükemmel ötesi oldu var ya, dur. doksan mermim kaldı. Deli deli killer yazıyorum ben buna.
Enemy!
Çok güzel.
Enemy down!
Bunu alayım.
Enemy down!
Kertenkele M dört yüz on altıyı da özlemişim ya. Bayağıdır kullanmıyorduk. Seni bir bitireyim ben. Bu arada sizce buzlu yara döneyim mi yoksa bu kertenkele deseniyle devam edelim mi?
Enemy down!
Bir süre sonra tekrardan buza da dönüp onunla da bir özlem gideririz ama şimdilik kertenkeleyle yoluma devam edeceğim gibi. Burası bitti mi ya? Bu kadar mıydı harbiden? Oo, onu ben bir alayım artık ya. S on ikide işimiz kalmadı. Bak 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 sen şu terbiyesize bak. Çıkmış o çatıya. Aynen kanka, yat oraya zaten. Ya ben şu tarafa oynayacağım bir ya. Hala o tarafta adamlar var. Şunu ver bana. Tam evin arka tarafındalar sanırım.
Enemy!
Çık oğlum. Aman diyeyim Azal.
Enemy down!
Lan mermilerim nereye gitti benim? İyiyim adamın üstünde ama mermileri saymıyor. Seni de bitireceğim ama. O diğer çatıdaki adam buraya gelip açıktayken beni vurabilir. beş elli altı yok mu ya? Nereye gittin Azal? Azal.
Ver. Thompson bulmuş alınmaz mı lan? Ne zamandır Thompson'da kullanmıyoruz. Yeni silah geldi ya. Thompson'dan falan bin kat daha güzel bence. O yüzden Thompson'ı bıraktık artık. Yeni favori silahımız G otuz altı C. Bulursak bu videoda kullanırız ama A K'ye geçeceğim. Mermim kalmadı. Uf, adam kaçıyor ta buraya kadar. Bak bak bak. Ne yapıyorsun aslan parçası?
Enemy. Enemy down.
Otbasından buraya kadar kaçabildin de buradan sonrasında da benden kaçabilecek misin sen? Çatı faresi seni. Hayırdır oğlum? Bu maçı ben win alacağım. Win siz hayırdır ya.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Otbasına gelen rakiplere basmaya geldik kardeş. Bak birader beni oyundan atma. Gözünü seveyim ya. Atmıyor atmıyor, sonra bir anda atacağı tutuyor. Ondan sonra atma gibi spam'a atıyor. Durmadan atıyor. Her maç atıyor. Ben kaçacağım buradan bir. Baksana adamlar G otuz altı bulmuş. Bende M on altı var. Önümdeki evde bir tanesi var. Önce onu oynayacağım.
Enemy.
Tamam.
Enemy down.
Oo! Severiz oğlum. Beleşkillere bayılırız da. O adam bana mı sıktı? Bak bak nasıl sürünüyor. Sürüngene bak. Seni bir alalım.
Enemy down.
Oğlum oha! Harbi diyorum oyunun. Atladı. Çatıya çıkmış. Dur abi gene Bay Doğan taktiği yapalım şuna bir. Tiplere bak. Ne yapıyorsunuz burada?
Enemy.
Oha bu da konfig.
Enemy down.
Oğlum. Harbi diyorum oyunun geldiği son noktayı özetleyen insan. Ananı satayım, bir an oyundan atacak sandım yine. Bu takılma mı var? Geldi, oyunun geldiği son noktayı bu arkadaşlar özetliyor ya. Harbiden diyorum. Hepsi mi konfig olur? Bir squad konfig halinde oyuna girmişler. Şu G otuz altıyı çekelim direkt, ver bana. Hilelerin tek karşı koyamadığı silah diyebilirim herhalde. Dur. Tehlike. Gel bakayım oğlum sen. Atlıyor lan oradan.
Enemy down.
Oğlum öyle bir hasar mı var lan? M dört kullanıyorsun, kendine gel. İlk mermisi falan headshot gitti tamam da. Ne oldu lan öyle? G otuz altı C farkı arkadaşlar. Harbi diyorum bak. Mükemmel ötesi bir şey. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Oyundan atıyor falan ama bu silah yüzünden. Yeni güncellemede inşallah onu da çözecekler diye umut ediyorum. Eğer çözmezlerse ah bizim halimize.
Enemy down.
Enemy down.
Tamam. Old Basin'i çok güzel şekilde temizledik var ya. Ne kadar çok konfig hile var lan burada öyle. Turtle'a doğru. Oo, papatya. Adam hangi elektro M dört müydü lan o? Yok elektro de. <laughs> Dörtlemiş lan. Abi mükemmel olur. Kertenkele M dört versus elektro. Allah kahretsin. Oğlum ben hayatımda böyle bir oyuncu görmedim. Sen dünyanın en iyi oyuncusu falan mısın oğlum? Bugüne kadar karşılaştıklarımdan çok daha fena bir şey lan. Bir yerde sürene bak, bir de ayaktakine bak. O ne? Öyle bir hilenin olduğu maçta bizim mekana atlamazsak olmaz abi. Güzel bir silah çekersem. Abi daha güzelini bulamazdım bu arada. Gelenler var, misafirlerimiz var. Tamam sen git abi o taraftan, hiç uğraşamayacağım. Şu M altıdan kurtulsaydık güzel olurdu aslında ama. Ek bina tarafında var sanırım, çatıda var. Her yerde adam var ama önce ön tarafımı halledeceğim. Gel bakayım, bir tanesi geliyor. Tamam.
Enemy down.
Hadi. Çık abim oradan artık. Yeter lan, sabahtan beri burada seni bekliyoruz.
Enemy.
Sen şaka mısın?
Enemy down.
Nesin lan benim başıma Aziz? Aa beleşkil. Olur olur yeriz. Güzel olur güzel.
Enemy down.
Benim mekana atlamışsınız kardeşim. Siz kimin vurduğu önemli değil. Benim mekana atlayan adam her zaman her türlü ölümü tadacaktır. Ama şöyle canımızı toparlayalım mı? Bak. Silahın sekmesi de bir garip abi. Harbiden her türlüyle bir değişik silah ya. Toki tarafında adamlar vardı. Adamlar stadyuma atlamıyor. Toki tarafına atlıyor. Yani hiç fark etmez. Biz de gider onları kendi mekanlarında vururuz. Bak.
Enemy. Enemy down.
Gel sen de. Gelin de sizi bir lobiye göndereyim ben kardeş ya. Oğlum. Burada o zaman başka bir ekip daha var ya. Gerçekten siz burada iki kişi miydiniz?
Bak ayak izi var demiştim ben. Ne kadar bekleyeceksin opsiyon?
Enemy. Enemy down.
Tipe bak. Oğlum ne oluyor? Dur dur. Heh, bir bu eksikti diyecektim başımıza. Uzak taraftan da sesler geliyor. O tarafa da oynayacağım ama öncelikle şu arkadaşların bir lootuna bakayım. Bu arada arkadaşlar hala videoyu beğenmeysen aşağıdan beğenmeyi unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Bir de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Enemy down.
Yani abone olmadan izleyen çok fazla insan var. yüzde elli sekizlik bir kısım bizi öyle izliyor. Her gün bakıyorum neredeyse. Her gün güncelleniyor. Her gün de daha iyi doğru gidiyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Seviyorum sizi.
Enemy. Enemy down.
Üzerime doğru gelirsen seni götüreceğim tek yer lobi olur be kardeş. Güzel güzel var ya bu silah ne abi dehşet bir şey, affetmiyoruz ya. Yok ki adam. Bot mu acaba? Ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Bu stadyumun fighter'ı seviyorum be kardeş. Gelenler gidenler vardı. Bak adam direkt ek binanın çatısını aldı ama ben ondan daha fazlasını gördüm havada. Hızlıca şöyle lootumu yapacağım. Ondan sonra arkadaşlarla yüz yüze bir görüşeceğiz. Gelen var.
Enemy. Enemy down.
Westron ne yapıyorsun lan öyle? Eline sağlık karşıma ama o gün bugün değil be. Dur mermiyi değiştireyim. Bir enerji içeceğim. Canımı toparlayacağım. Arkadaş sağ odada keyfine bakıyor. Biz de birazdan ona bakacağız ama.
Enemy down.
Gel bakayım buraya sen.
Enemy.
Çay kahve de ister misin canım benim he?
Enemy down.
Allah Allah, o bandajları bana ver. Sen çok bassın, birazcık da ben basayım. Hala adamlar var burada. Bunda hiçbir şey yokmuş oğlum. Adam konfig de var ya, bir silah bulsaydı zaten şu an o değil de biz yerde yatıyor olurduk herhalde. Gel buraya. Lan ateş etmiyor ya.
Enemy. Enemy down.
Bazen ateş düşüm böyle kafayı yiyip basmıyor var ya.
Şunu çalayım ben bir.
Enemy down.
Bak aşağıda ne yapıyor bak. Gel buraya sen bir. Kaçma kaçma. Kaç. Aman kurtulaman Özbek kardeş.
Enemy down.
Tamam. Koskoca stadyumu temizledik mi oğlum? Vuruyoruz vuruyoruz bir yerden adam çıkıyor bak. Hiç yakışa kalmıyor böyle şeyler. Şimdi bir alayım ben.
Enemy down.
Tamam. Dur. Tipini hiç beğenmedim ha.
Enemy down.
Tipini hiç beğenmedim. Tam ben confirm der gibi geliyordun. Günahını da almayalım şimdi ama. Tamam abi. Stadyumu sekiz kille temizlemeye başardık. Garip bir fight oldu ama. Tek tek yakaladık hepsini çünkü. Yine temizlemeyi başardık. İnşallah maçın geri kalanında da güzel fightlar döndürürüz de maçı kazanmayı başarırız. Gitmiyor abi. En köşeye gitmiyor işte. Nerede lan bu adam? Minici.
Abi beni fıttırdınız gene ya.
Harbiden bu oyun bizi delirtecek arkadaşlar ya. Harbi diyorum, oyundan atma sorunu üç yüz altmışlarda. Aaaa! Çıldırmamak üzereyim ya. Yok, çıldırmak üzereyim pardon. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Bugün win yok ama güzel fightları böyle birleştirdim. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Ekrana çıkan video tıklayarak diğer videonuza gidebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.